İmam Buhari'nin bu eseri, Sahihul Buhari diye bildiğimiz eser, aslında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetini, siretini özet bir şekilde anlatmak üzere kaleme alınmıştır. Şimdi günümüzde bazı konuya yabancı olan insanlar, herhangi bir hadis Buhari'de, Müslim'de yoksa niye yok işte, sahih olsa bunlar kitaplarına alırlardı tarzında böyle trajikomik iddialarda bulunurlar. Oysa ne İmam Buhari ne İmam Müslim bütün sahih hadisleri toplamak için yazmış değil bu eserlerini. Hatta İmam Buhari'nin kitabının adı bile bunu bize bu şekilde söyler. El Cami'ul Müsnedus Sahihul Muhtasar min Umuri Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem ve sünenihi ve eyyamihi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ahvaline, sünnetlerine dair, yaptığı işlere dair muhtasar sahih kitap bu. İhtisar, özet. İmam Buhari kitabını böyle bir e, mantıkla kaleme almış işin başında. Yani bu şu demek, e, İmam Buhari e, bu kitabını altı yüz bin hadis arasından seçmiş almış. Demek ki bu altı yüz bin hadis arasında eğer Buhari'nin e, sahihinde işte yaklaşık sekiz bin, yedi bin beş yüz civarında hadis varsa, demek ki çok büyük bir çoğunluğu bu altı yüz bin hadisin bu yedi bin, sekiz bin dışındakilerin hepsi zayıftır gibi bir netice e, çıkarmak isterler. Gene trajikomik bir şekilde. Oysa İmam Buhari kendisi başka eserlerinde de hadisler zikretmiş. Artı kendisi bütün sahih hadisleri zikretmek amacıyla bu hadisi, bu kitabı yazmadığını kendisi tasrih etmiş, söylemiş. Mükerrerler düşüldükten sonra dört bin civarında hadis var Sahih-i Buhari'de.